Mefhari mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Amine Hatun Muhammed anesi olsa deften doğdu oldur danesi. Çünkü Abdullah'dan oldu hamile. Vakt denişti evde eyyam ile. Hem Muhammed'e gelmesi oldu yakin, çok alametler belirdi gelmedin. Ol Rebiul evvel ayın nicesi on ikinci gece İsneyn gecesi. Ol gece kim doğdu ol hayrul beşer, anesi anda neler gördü neler. Dedi gördüm ol Habibin anesi, bir acep nur
ki güneş pervanesi. Ben kurubu çıktı evimden nagehan. Göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı ve fetholdu zulem. Üç melek gördüm elinde üç alem. Biri meşrik, biri mağribde anın, biri damında dikildi Kabe'nin. Bildim anlardan kim ol halkın yeyi, kim yakın oldu cihana gelmeyi. Bildim anlardan kim ol halkın beyi, kim yakın oldu cihana gelmeyi. Canu dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. Rüyada görüştür bizi, murada eriştir bizi. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam sen kavuştur bizi Muhammed'e, Muhammed'e.
Sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet, sallallahu ala Muhammed, sallallahu aleyke Ahmet. İndiler gökten melekler, saf saf Kabe gibi kıldılar evim tavaf. Hem heva üzere döşendi bir döşek, adı sündüsün döşeyen ani melek. Çün göründü bana bu işler ayan, hayret içire kalmış idim ben hemen. Çevre yanıma gelip oturdular, Muhammed Mustafa'yı birbirine müştular. Dediler oğlun gibi hiçbir oğul yaradılalı cihan gelmiş değil. Bu senin oğlun gibi kadri cemil bir anaya vermemiştir ol celil. Ulu devlet buldun ey dildar sen, doğ serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmiyle dün sultanıdır, bu gelen tevhidi irfan kanıdır.
Bu gece ol gecedir kim ol şerif, nur ile alemleri eyler latif. Rahmeten lil alemindir Muhammed Mustafa, hem şefiul müznibindir Mustafa. Vasfını bu resme tertip ettiler. O mübarek nuru tergib ettiler. Amine ider şu vakit oldu tamam. Kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti karşımda tuttu huriler, bunu sana verdi Allah dediler. Kardan ak idi ve hem soğuk idi, lezzeti dahi şeker de yok idi. İçtim ani cismim oldu nura gark, idemezdim kendimi nurdan fark. Geldi bir akkuş kanadı ile revan, arkamı sıvadı kuvvetle hemen. Doğdu ol saatte ol sultanı din, nura gark oldu semavatü zemin. Sallu aleyhi ve sellimu teslima hatta tenalu cenneten ve naima. Es-salatu vesselam aleyke ya Resulallah. Es-salatu Selam aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselam aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.